Normalleşme sürecinin önemli adımlarından biri de seyahat kısıtlamasının kaldırılması oldu. İstanbul'dan ilk uçaklar kalktı. Otogarda bayram yoğunluğunu andıran görüntüler yaşandı. Özel araçlarıyla memleketlerine gidenler de trafikte yoğunluk oluşturdu.
Yolculuk nereye?
Trabzon'a. Antalya.
Diyarbakır. Çanakkale.
Ankara'ya gidiyorum.
Evime geri dönüyorum.
<laughs> Uçaklar tekrar havalandı, otobüslerin biri geldi, biri gitti. Şehirler arası seyahat kısıtlaması sona erdi. İstanbul'dan göç başladı.
2 aydır gitmeyi planlıyorum. 2 aydır çıkamadım.
Aylardır torunlarımı göremiyorum.
Heyecan var mı?
Var tabii, olmaz olur mu?
İstanbul Havalimanı'ndaki yoğunluk sabahın ilk ışıklarından itibaren başladı. Şehirler arası yolculuk kısıtlamasının kaldırılmasının hemen ardından ilk uçak biletlerini alan yolcular havalimanına geldi.
Yani yıllar sonra ikinci bir bizim için heyecan oldu.
Ama burukluk da var. Sarılmak yok, öpmek yok.
Terhis oldun. Hayırlı terhisler diyelim.
Allah razı olsun, sağ olun.
Yolculuk nereye?
Diyarbakır.
Diyarbakır'a.
Evet.
Bekledin mi bu süreçten dolayı?
Çok bekledik.
Salgın sertifikası alan İstanbul'daki iki havalimanıyla Ankara, Diyarbakır, Antalya ve Trabzon'daki havalimanlarına ilk uçuşlar gerçekleştirildi.
Havalimanı girişinde yolcuları termal kamera takan görevli karşılıyor. İşte bu gözlük sayesinde yolcuların ateşi kolaylıkla ölçülüyor. Kameramanın ateşi kaç?
36,4.
Benim?
Sizin de 36,2. 37'nin üstüne geçmemesi gerekiyor mümkün mertebe.
İlk uçuşlar yeni tedbirlerle birlikte başladı. Havalimanı çalışanlarının tamamının maske, siperlik ve eldiven takması zorunlu hale getirildi. Bu şekilde cam siperliklerle yolcularla çalışanlar arasındaki temas sıfıra indirildi.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, tedbirlerin seyahatin her aşamasında uygulanacağını vurguladı.
Özetle karayolu, demiryolu ve hava yolunda eski günlerimize dönmek yolunda önemli adımlar atıyoruz.
İlk uçak saat 10'da İstanbul Havalimanı'ndan kalktı, Ankara'ya ulaştı.
Yaklaşık 2,5 aylık sürenin ardından Türk Hava Yolları'na ait ilk uçak Esenboğa Havalimanı pistine iniş yaptı. 139 yolculu uçak birazdan perona yanaşacak. Uzun zaman oldu.
Bayağı 2 ay oldu. Ben bir de yurt dışından gelmiştim. Yaklaşık 28 gün karantinada kaldım. İlk seyahatimi yapmış oldum.
Uçuş içindeki tedbirler de bayağı bir beğendik yani <laughs> ilk yolcu olarak.
İstanbul'un ilk yolcuları bagaj alımı için de kontuarlara geldiler. Gördüğünüz gibi burada da sosyal mesafe kuralı uygulanıyor. 1,5 metrelik mesafelerde bagajlarını bekliyor yolcular.
Şehirler arası otobüs biletleri de günler öncesinden tükendi. Otogarlarda bayram yoğunluğunu andıran görüntüler yaşandı.
Tekirdağ, Çerkezköy, Saray bize. Kırklareli, Babaeski. Buyurun abi, ne söyleyeceğim?
Yer var mı efendim?
Yeri yok.
Yer yok ama bağırıyorsun.
Bağırıyorum. Kendimi yoruyorum abi.
Bütün biletler alındı mı?
Bütün biletler doldu, evet. 3 günlük 4 günlük dolu şu anda.
İstanbul'da yoğunluğun yaşandığı bir diğer nokta ise 15 Temmuz Şehitler Otogarı oldu. Kısıtlamanın kalkmasının hemen ardından vatandaşlar otogara akın etti. Bilet bulabilenler şanslıydı. İlk otobüslerle seyahatlerini gerçekleştirecekler. Ancak hafta sonuna kadar biletlerin tamamı tükenmiş durumda.
Biletimi aldığım gün yasak geldi. Gitmek istedim. O günden beri gidemiyorum.
Annemi gönderiyorum Ardahan'a. 65 yaşında annem. Burada çok sıkıldık.
Büyük bir rahatlama olmuş. Maskeler ya uyduruk takılıyor, burunlar dışarıda veyahut da takmayan da var. Simitçi simitleri elinde gezdiriyor, üzeri kapalı değil falan. Yani lütfen birazcık daha bilinçli olalım.
Havalimanları ve otogarların yanı sıra yollarda da normalleşme yoğunluğu vardı. Kendi aracıyla İstanbul'dan gidenler TEM otoyolunda uzun araç kuyrukları oluşturdu.